Merhaba arkadaşlar, Efeler Mahallesi'ndeyiz. Yine güzel bir villamızın tanıtımını yapacağız. 205 metrekare arsa içerisinde doğayla iç içe 3+1 ayrı mutfak, geniş teraslı, geniş bahçeli güzel bir villa. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. İyi seyirler. Tekrar merhaba arkadaşlar. 205 metrekare arsa içerisinde müstakil villamızın tanıtım videosunu izleyeceksiniz. Araç girişimiz ve normal girişimiz aynı kapıdan yapılmış. Bahçeden girdiğimizde sağ ve sol tarafımızda yeşil alanımız ve hemen onun önünde de geniş bir bahçe terasımız var. İstenirse buranın önü kapatılabilir. Üstü kapatılabilir. Kış bahçesi haline getirilebilir. Biraz eksikleri var. Onlar da en kısa sürede tamamlanılacak. Burada da geniş bir arka bahçemiz var. Merkezi bir konumda 3+1 ayrı mutfak. Kapıdan girdiğimizde geniş bir salon bizi bekliyor. Burada az önceki gösterdiğim bahçe terasına çıkışımız var. Şu an elektrikleri açamadığım için aydınlatmasını gösteremiyorum. Ama evin içi gayet aydınlık. Onun da yanında mutfağımız var. Geniş bir mutfağımız var arkadaşlar. Eksiksiz. Yukarıya çıkış merdiveninin alt tarafı dolap haline getirilmiş. Çok da güzel olmuş. Onun yanında da bir banyo lavabomuz var. Burası gayet geniş, güzel olmuş. Üst katta da iki tane odamız, bir banyo lavabomuz, bir de geniş balkonumuz var. Yukarıya çıktığımızda hemen sağ tarafta banyo lavabomuz var. Sağ tarafta çocuk odası olarak kullanabileceğimiz bir alan var. Geniş, güzel bir alan.
Onun da yanında gayet geniş yatak odamız var. Otomatik panjurlu. Doğalgaz tesisatı hazır. Buradan ve diğer odadan aynı balkona çıkışımız var. Buradan da bir oda çıkarmış arkadaşlar. Çok geniş. Üst katta da yine bir odamız, bir de banyo lavabomuz var. Merdivenden çıktığımızda yine sağ tarafta banyo lavabomuz var. Onun karşısında da bir odamız daha var. Toplamda 3+1. Burada da geniş bir terasımız var. Karşı taraf deniz manzaralı. Denizi görüyor. Merkezi konumdayız. Altınkum'a 2-3 kilometre mesafede. İstenirse alt balkon kapatılabilir. Oda haline getirilebilir ya da burası kapatılarak oda haline getirilebilir. 4+1 güzel bir villa olur. Evet arkadaşlar, villamızın tanıtım videosunu izlediniz. Müstakil 3+1 ayrı mutfak. Çok güzel bir villa. 3 adet geniş terası var bahçe terasıyla birlikte. O balkonu artık teras olarak sayıyorum. Gerçekten çok geniş. Alıcısına şimdiden hayırlı uğurlu olsun. 900.000 TL gibi bir satış fiyatıyla satışta. Pazarlığımız tabii ki var.